Türküleri vardır işte. Benim Sadık Yarim Kara Toprak, Uzun İnce Bir Yoldayım gibi. Bunlardan oluşan bir repertuar hazırladık. Burayı böyle çok konser gibi düşünmeyelim, bir meşk ortamı gibi düşünelim. Sadece biz okuyup siz dinlemeyin, hep birlikte okuyalım. Bildiklerinize eşlik edin. Böyle bir saatlik bir sürede Aşık Veysel türküleriyle güzel bir vakit geçirmeye çalışalım inşallah. Aşık Veysel'in çok bilinen, herkesin de aşağı yukarı duyduğu bir türküsü. İlk türkümüzü onunla başlayalım. Uzun ince bir yoldayım diyelim. Sizler de bildiğiniz yerlerde eşlik edin. Sonrasında bakalım nerelere gideceğiz. Hadi bakalım. Sıralar. Buradan başlayalım.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlaya gahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh.
Teşekkür ederiz. Böyle bir giriş yaptık. Dediğim gibi Veysel Usta'nın çok bilinen türkülerinden biridir. Arada ufak tefek de böyle ara ara Aşık Veysel'in hayatından küçük küçük şeyler de anlatacağım. Çünkü Aşık Veysel'le ilgili çok şey okudum. Hemşerisi olması sebebiyle, bir de halk müziği okumam sebebiyle de Aşık Veysel'i merak ettiğim için onun hayatına dair çok fazla şey okudum. Hayatına dair çok fazla hikayeye de sahibim, biliyorum. Şimdi okuyacağımız türkü de söyleyince bileceksiniz. Aşık Veysel'e yakıştırılmış bir hikaye vardır bu türküde. İşte Aşık Veysel'in eşi Aşık Veysel'i bırakır, başka biriyle kaçar. Aşık Veysel de kaçacağını anlar, ayakkabısına para koyar diye bir hikaye vardır. Ama Aşık Veysel'in hayatında hiç böyle bir şey olmamıştır. Bu Aşık Veysel'e yakıştırılmış bir hikayedir. Bunu da buradan düzeltelim.
Ama bu türküyü eşinin onu bırakıp kaçmasıyla ve ondan duyduğu üzüntüden dolayı yazmıştır. Güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa demiştir. Ama ayakkabısına para koymamıştır. Böyle bir şey yoktur. Hadi bunu okuyalım.
Çok güzel oluyor.
Evet. Bildiğiniz yerlerde eşlik edin. Benim eşlik edin dememi beklemeyin. Beraber okuyalım.
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa. Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Buymuş dünyanın tadı, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmasa.
Efendim Veysel'in en büyük özelliklerinden biri de bilirsiniz türkülerine de yansımış. Doğayla ilgili, toprakla ilgili, ağaçlarla, çiçeklerle ilgili çok şey yazmıştır. Çok da türküleri vardır. Hatta çok meşhurdur. Sivas'ı bilmem bileniniz var mı ama Sivas böyle özellikle Veysel'in yaşadığı Şarkışla bölgesi de böyle bozkırın olduğu bir yerdir. Çok fazla böyle meyvenin, ağacın olmadığı bir yerdir. Aşık Veysel köyünde bir bahçe yapmaya karar verir. Derler ki sen deli misin? Yani burada ot bile zor bitiyor. Nasıl burada bir meyve bahçesi yapacaksın? O ben yapacağım, siz de göreceksiniz der ve köyüne muhteşem bir çeşit çeşit meyvelerin olduğu bir bahçe yapar. Ve o bozkırın ortasında elmanın, armudun, işte birçok meyvenin yetiştiği çok güzel bir meyve bahçesi yapar. Kendi elleriyle yetiştirir ve o meyvelerden de köylülere ikram eder. Sonra da der ki işte demek ki emek verince olurmuş, yapılırmış. Ben de yaptım, siz de gördünüz der ve bunun üzerine toprağa türkü yazar, çiçeklere yazar, böceklere yazar. Toprağı çok seven bir aşıktır. Ve Veysel çiçekleri konuşturmuştur. Çiçeklerin dilinden birbirlerine söyledikleri bir türküsü vardır. Çiğdem der ki diye. Bilmiyorum hiç duydunuz mu? Çiğdem'den bahseder, laleden bahseder. Hadi şimdi onu okuyalım.